Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı hangi sınıflarda daha zor olur ayrıntılarıyla aktaracağız. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Özellikle bursluluk sınavına girecek öğrencilerimizden destek bekliyoruz, onu da belirtelim. Şimdi şunu söyleyeyim. beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar belirteceğiz. Bu sefer liselerle başlayacağız. Şimdi on birinci sınıfla başlayalım. on birinci sınıflarda sınav zor mu? dokuz ve ona göre on birinci sınıflarda sınav birazcık daha zor oluyor. Çünkü on birinci sınıfta rekabet biraz artıyor. Öğrenciler birazcık da Y K S'ye çalıştı, çalıştığından dolayı, on birinci sınıfta başladığından dolayı birazcık ortalama puan yükseliyor. Ve o yüzden on birinci sınıflar rekabet arttığından dolayı, e, haliyle sınavda bir tık zor oluyor öğrenciler için. Ne kadar kolay da olsa sınav, e, yaparsa yapsın kolay olduğundan dolayı eşit oluyor. Ya sınavı az puanla kaçırıyor, yani kazanamıyor, ya da çok az puanla kazanabiliyor. Ama tabii ki üstüne koyarsanız rahat kazanırsınız. Bu sadece on birinci sınıflar için değil, tüm öğrenciler için. onuncu sınıflarda rekabet biraz az arkadaşlar. onuncu sınıflarda rekabet az olduğundan dolayı onuncu sınıflarda yani birazcık düzenli, güzel çalışan arkadaşımız onuncu sınıflarda sınavı rahat bir şekilde kazanabilir. Yani tabii ki çalışmasıyla beraber kazanır. Öyle işte hiç çalışmadan ben gireyim kazanırım derseniz olmaz. Onu da belirtelim. Birazcık düzenli ve güzel çalışan bir öğrenci onuncu sınıfta kazanabilir. dokuzuncu sınıflara geldiğimizde yine rekabet çok fazla değil. Ortalama seksen net, yetmiş dokuz net gerekiyor. O yüzden bu dokuzuncu sınıfta da öğrencilerimiz için yani biraz çalışılmasıyla beraber sınavın da kazanılacağını söylemekte tekrardan fayda var. Lütfen sınava çalışalım, çalışarak girelim. Dediğimiz gibi çalışarak girersek kazanma için bir fayda var. Çünkü sınıftan sınıfa değişiyor sınav zorluğu. Dediğimiz gibi genel olarak liselerden bahsedersek dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri için söylememiz gereken ortaokullara göre daha kolay, yani daha kolay dediğimiz net ortalaması daha kolay. yetmiş dokuz net, seksen iki net yapan bir öğrenci sınavı kazanabilir. Onu söyleyelim. Tabii ki bu sene öğrencilerin çalışmasına bağlı bir, e, net değişimi elbette olacaktır. Ama şimdi ortaokullarda seksen beş, e, üzeri net gerekirken liselerde seksen net ile sınav kazanılabiliyor. Ama şöyle de bir durum var. Ortaokullarda mesela fen varken sadece liselerde fizik var, kimya var, biyoloji var. Bunlar da öğrencileri birazcık yoruyor, onu da söyleyelim. Ee, şimdi yani ders fazlalığı açısından lise daha zor. Ortaokula geçersek sekizinci sınıflar bursluluk sınavı açısından en zor sınıflar diyebiliriz. Neden zor? Çünkü sekizinci sınıflarda öğrencilerin birçoğu L G S'ye çalıştığından dolayı, e, genellikle bilgileri biliyor ve sınavda en çok zaten sekizinci sınıfların, e, sınav ortalaması yüksek oluyor. Yani, e, birçok öğrenci ortalama seksen beş net yapıyor, seksen sekiz net yapıyor. Haliyle bu kadar fazla yüksek netler olunca, e, çalışmayan bir öğrenci haliyle kazanamıyor. sekizinci sınıfta yüksek ihtimalle zaten kesinlikle kazanamaz. Ama çalışan bir öğrenci ve gerçekten sekizinci sınıfta da çalışılması gerekiyor, onu söyleyelim.
E, yani çalışarak girerseniz sekizinci sınıfta ve üzeri ne seksen altı net, e, üzerinde bir net yaparsanız kazanma olasılığınız yüksek arkadaşlar. Özellikle doksan net ve üzeri yaparsanız çok rahat bir şekilde sekizinci sınıfta kazanabilirsiniz bursluluğu. Ama tabii ki burslulukta rekabet dediğimiz gibi çok fazla. O yüzden yani yarım puanla bile bursluluğu ka-, e, kaybeden, kazanamayan öğrencilerimiz bu senede olacaktır. Geçen sene olduğu gibi bu senede yarım puanla, bakın sadece bir puan değil, bir puanın yarısıyla bursluluğu kaçıracak olan öğrencilerimiz de elbette bu senede olacaktır. Onu da şimdiden hazırlanın. Bunu da sizlere söyleyeyim. Ee, demek istediğim sekizinci sınıflarda rekabet fazla. yedinci sınıflara geldiğimizde dediğimiz gibi ortaokullarda beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflarda dahil, e, net ortalaması yüksek arkadaşlar. Yani öyle yetmiş sekiz netle, yetmiş dokuz netle sınavı kazanırım diye düşünmeyin. Genellikle yetmiş dokuz seksen net yapan ortaokuldaki öğrenciler sınavı pek kazanamıyor. Genellikle kaç net yapılması gerekiyor ortaokullarda? Tüm sınıflar için söylemek gerekirse en az seksen iki seksen üç net gerekiyor. Hatta bazı zaman seksen iki net ile de kazanamayan o, öğrencilerimiz oldu. Ama bunun nedeni de tabii ki seksen iki doğru yapıp işte yirmi taneden, e, yani daha doğrusu on sekiz yanlışı, on yedi yanlışı olan öğrencilerimiz kendi netini düşürdüğünden dolayı kazanamayan öğrencilerimiz oldu. Siz eğer seksen iki doğru, seksen üç doğru yapıyorsanız, yani gerçekten beş altı yanlışınız çıkması gerekiyor. Fazla çıkarsa netinizi düşürür, haliyle kazanamazsınız. yedinci sınıflarda ortalama yine seksen dört, e, net gerekiyor. Bakın net, doğru demiyoruz, seksen dört net gerekiyor. Ve bu da seksen dört net ve üstünün yedinci sınıflarda da yine kazandıracağını görebiliyoruz. O yüzden bu öğrencilerimiz için de se-, e, yani daha doğrusu bu sı-, yedinci sınıf öğrencilerimiz için de çok kolay bir sınav öğrencilerimizi beklemiyor. altıncı sınıfa geldiğimizde yine ortalama bir seksen beş seksen dört net ile sınavı kazandıran bir sınav olduğunu görüyoruz. O yüzden altıncı sınıflar için de bu sınavın kolay olmadığını söylüyoruz. Bakın bu sene genel olarak daha kolay olacak. Neden daha kolay olacak? Yani kazanma şansınız daha kolay olacak. Çünkü yetmiş bin kontenjana artı otuz bin deprem kontenjanı eklendiğinden dolayı, e, mesela yetmiş bin kişi bu sene bursluluğu kazanacakken bunun üstüne artı otuz bin kişi daha eklenecek. O yüzden böyle bir şansınız var. Bu, bu yüzden bu sene, e, sınava girecek öğrencilerimiz biraz şanslı. Biz sizlere diyoruz mesela geçen senelere göre açıklıyoruz. seksen dört net, e, sizi kazandırmayabilir diyoruz ama bu sene otuz bin artı kontenjan olduğundan dolayı belki de bir bakmışsanız seksen üç net bile öğrencilerimize kazandırmıştır bu sınavı. Çünkü dediğimiz gibi bu sene net durumundan da birazcık geçen senelere göre farklı olacak. Yani bu veriler tabii ki geçen senelere göre, yani geçen seneye göre. Çünkü Ee, bu sene için herhangi bir veri bilemiyoruz. Bunu kimse bilmiyor. Sınav olduktan sonra belli olacak ama, e, dediğimiz gibi genel olarak durum bu şekilde. Bu sene, e, birazcık daha farklı bir, e, net ve puan durumu öğrencilerimizi bekliyor ama şunu da söyleyeyim, bu asla ama asla kötü bir durum değil. Aksine bu sene sınava girecek öğrencilerimize de bir artı müjde denecek kadar bir durum. Çünkü, e, dediğim gibi artı kontenjan olduğundan dolayı sınavı kazanan öğrencilerimiz daha fazla olacak. Daha fazla öğrenci sınavı, e, daha doğrusu bursluluğu kazanmış olacak. Ve haliyle bu yine birçok öğrencimize, artı otuz bin öğrencimizin işine de yaramış olacak. O yüzden işte puan dengeleri de değişebilir. Yani fazla öğrenci kazanacağından dolayı netler düşebilir bu sene. Netlerin çok artacağını zannetmiyoruz. Netlerin aksine düşeceğini düşünüyoruz veya geçen seneyle aynı kalır gibi duruyor arkadaşlar. Ama emin olun çok büyük bir fark olmaz. Bursluluk konusunda sizlere her türlü bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Ee, yine bursluluk sınavına da artık az bir günümüz kaldı. Ee, gerekli bilgilendirmeleri öğrencilerimize vereceğiz. Videomuzun da sonuna geldik. Sizlere bilgilendirmeye devam edeceğiz. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bursluluk ile alakalı canlı yayınlarımız da olacak. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.